Merhaba arkadaşlar, biz birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Dur, dur. 3, 2, 1 dedi mi?
Evet. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar arkadaşımla Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Evet. Adı da bu arada Kerem. Şu an bu hesabında oynuyor arkadaşlar bu arada. Ama bir şey olmaz çünkü babası işte izin vermiyor telefonu almaya. İşte bilmiyorum işte. Biz oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoya 50 bin like istiyorum arkadaşlar. Siz atarsınız ya. Evet arkadaşlar. Hemen kasalım kupaları, kasalım kasalım. Hemen kupalarımızı kasalım hep. Arkadaşlar bu videoya 50 bin like gelirse diğer videoda Kerem'le belki olabilir arkadaşlar ya da başka bir arkadaşımla. Bu videoya 50 bin like gelirse başka bir video yine arkadaşlarımla olabilir. Arkadaşlar bu arada. Mesela Demir Ertürk olabilir, Mert olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Ya da Kerem'in pro hesabı olabilir arkadaşlar. O yüzden like atmamız gerekiyor. Bu videoya like atan İnşallah efsanevi çıkar arkadaşlar. Umarım. Arkadaşlar umarım bu videoya like atan efsanevi Leon çıkar. Bazen oluyor arkadaşlar. Bana bir kere çıktı işte. Ben şimdi kural seçeceğim arkadaşlar. Kural seçelim. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi bir kişi beni izliyor. Kim izliyor acaba arkadaşlar? Yorumlarda yazsanız da Demir Ertürk olabilir. Yoksa Demir Ertürk mü? Arkadaşlar size hesap çalmayı da öğretebilirim arkadaşlar. Benim bu hesabımdan bu hesabıma geçeceğim. Ama arkadaşlar Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoya 50 bin like gelirse belki yine Kerem'le oynayabiliriz. Bakın. Burada kaç kişi? DH Serhat'la falan da oynayabiliriz. Bakın, burada Demir erkek. Evet arkadaşlar. Bu maçtan sonra video sona erdik arkadaşlar. Şu Kerem hazır desin ya. Hadi Kerem. Hadi ama Kerem. Da bu işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kazanma vakti geldi arkadaşlar. Vallahi ya. Arkadaşlar, bu hesap iyi mi kötü mü? Lütfen yorumlarda yazın. Bence iyi vallahi. Baksanıza, 11.000 kupa hesap ya. Bu hesap yani. Ya dünya sıralamasına çıkmak istiyorum ben. Arkadaşlar, şu yükü bedavadan alalım arkadaşlar. Hala atmadım. Adam gelince yakına. Şunu atabilirim. Lan git. Vallahi billahi atacağım bak. Bak gördün mü, attım, sizi engelledim. Şimdi sana ultimi basacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar sıkıştı. Evet arkadaşlar, bunları şimdi öldüreceğiz. Onlar çok noob oynuyor. Baksanıza arkadaşlar. Allah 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 Allah. Biz çok proyuz. Lan! Arkadaşlar ya. Arkadaşlar, video sona erdi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Dur şuradan. Şuradan.